Ben de bir şeyler içeyim ya.
Koy koy. Neşemizi bulalım ya biraz.
Tabii canım.
Aa merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Ercüment Bey. Masanız şu tarafta, buyurun.
Teşekkür.
Evet, buyursunlar. Teşekkürler.
İremciğim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ne yapıyorsun oğlum? İyi misin?
Baba.
Ne babası lan?
Ne baba?
Oğlum niye yer çekimi yokmuş gibi hareketler yapıyorsun? Alsana onu. Ne yapıyorsun? İyi misin? Ne bu hal?
Çok iyi değilim açıkçası şey.
Hey.
Kız arkadaşımın babası da şu anda biraz heyecanlandım o yüzden.
Seni tanıyor mu?
Yo, tanımıyor.
Emin misin? Bilmiyor yani seni.
Tanımıyor, hayır tanımıyor.
Ya, ilişkiniz olduğunu biliyor mu?
Evet, hayır, bilmiyor.
Ee ya neyin tribine girdim ben anlamadım ki. Bir tek yani seni tanımıyor, sen onu tanıyorsun. Uzaktasın da barda değil. Adamı zaten şu an göz göze değilsiniz. Markeli oturmuş zaten. Bir durum yok yani ortada. Neyin paniğini yaşıyorsun sen anlamadım ki.
Tribe niye girdim? Çünkü şundan dolayı tribe girdim. Ee, şimdi adam avukat, ee, bu Ercüment Şengezer. E, hukuk bürosunun sahibi adam ve e, sabah ben çıkarken minnoşumun parfümünü sıkmıştım. Benimki bitmiş. Şimdi kokudan anlayabilir diye. Çünkü zincirleme çözüyorlar olayları. O kokuyu alacak böyle yapacak, dönecek bana bakacak gibi falan e, şeyler hissettim. O yüzden biraz şey yaptım. Ne yapayım böyle dursam kokumu mu salmam? Nasıl olacak?
Pablo saçma sapan konuşma gözünü seveyim ya.
He?
Gerçekten ya bak Deniz de yanlarında, bunlar bizim hukuk büromuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Ben git hazırda gömlek giymişken gideyim resmi bir şekilde tanışayım onlarla o gün bugün yani.
Yeri gelmişken.
Sen de oğlum sakin ol. Dalga mı geçiyorsun ya?
Ya sakin ol da şimdi adam...
Sen nasıl takıl biliyor musun?
Hı.
Mekan sahibi gibi davran. O auranı koru yani anladın mı demek istedim?
Ha.
Rahat ol ya, cool ol yani. Bir şey yok tamam yani. Auranı koru yani.
Tamam.
Lütfen nedir yani?
Ya ne bileyim böyle...
Şş, tamam. Sakin.
Kızını böyle öpüyordur koklayarak falan. Tam öyle bir şey çünkü. Kız önemli. Kız babası olmak da başka. Ben de bir kızım olsun isterdim. Mesela ya...
Efendim merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Özgür Bey değil mi?
Evet.
Ah İrem ben de. Çok memnun oldum.
Ben de öyle. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Biz bu akşam böyle ekipçe yemeğe gelelim dedik.
Aa, süper, harika yapmışsınız.
Hemen patronu tanıtayım size. Ercüment Şengezer.
Özgür.
Çok memnun oldum. Ben sık sık gelirim bu mekana ama daha önce tanışamadık sizinle.
Siz daha normal gündüz saatlerde falan geliyorsunuz.
Babam burada.
Ben biraz işler karışınca gece ortaya çıkıyorum. Ee, bu arada birlikte çalışmaya başladık. Haberiniz vardır herhalde.
Var tabii ki.
Evet.
Çok da mutluyuz bu anlamda.
Ben de çok mutluyum.
Ercüment Beyler geldi. Bu aperatifleri onların masasına ayırın, tamam mı? Tamam.
Ben sizi yalnız bırakayım o halde. Yemeklerin tadını çıkarın. Harika yemeklerimiz var gerçekten. İhtiyaç halinde ben buralardayım. Bardan falan bir ihtiyacınız olursa.
Tamam, çok teşekkürler, sağ olun.
Moruk bugünkü davranmaya devam, tamam mı? Bozma kendini, ilgi yok.
Tamam, ben de merak etme.
Gözüm üzerinde.
Hoş geldiniz.
Ozancığım.
Nasılsınız Ercüment Bey?
Sağ ol canım. Sen nasılsın?
İyiyim. Geldiğinizi gördüm mü? Merhaba diyeyim dedim.
Çok iyi yaptın.
Sizler de hoş geldiniz. Merhaba Deniz.
Merhaba.
Ee, biz de bugün buraya e, güzel bir kutlama yapmak için geldik. E tabii başka bir yere gidemezdik değil mi Ercüment Bey?
Mümkün değil.
<laughs>
E, harika. Biz de sizi ağırladığımız için çok memnunuz tabii.
Harika, çok güzel. Oo, yemeklerimiz de geldi. Aa şey, empanadas değil mi bu?
Evet.
Nedir ki bu?
Evet.
Ee, Güney Amerika usulü çiğ börek.
Çiğ börek.
Evet.
Ercüment Bey mutlaka deneyin, efsanedir.
Ama rejim...
Boş verin. <laughs> Ah, harika. Bu ne, bunu bilmiyorum.
O koşina. Brezilya usulü içli köfte.
Aa,
Aa, içli köfte.
Bu arada denemenizi isterim. Çok lezzetlidir.
Rejime rağmen bir parça almak istiyorum.
bence kesinlikle bu fırsat kaçmaz Ercüment Bey. Gerçekten bu zamana kadar nasıl denemedim en ufak bir fikrim yok. <laughs>
Bir parça alayım o zaman.
Hmm, enfes. Ozan Şef bayıldım. Latin mutfağına zaten bayılıyorum ama bir de yani sizin elinizden çıkmış aksi kesinlikle mümkün değil. Efsane.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Hmm.
Ee, bu arada Latin mutfağına ilginiz varsa eğer bu hafta sonu bir Latin gecesi düzenleyeceğiz. Yani kaçırmayın derim. Hatta öncesinde Latin lezzetleriyle ilgili bir workshop'um olacak.
Seve seve geliyorum. Kesinlikle.
E, harika. Eğer ilginiz varsa kaçırmayın derim.
Asla kaçırmam.
O zaman isminizi listenin en başına yazıyorum.
En başa. <laughs> Harika çünkü listenin başında olmayı her zaman çok sevmişimdir.
Bu da bir tesadüf olmasa gerek o zaman.
Ee, Ozan şefim bir bakar mısınız? Mutfakta size ihtiyaç var. Yanıyor buralar.
Tamam, geliyorum. Tekrar afiyet olsun.
Sağ ol Ozancığım, teşekkürler.
Teşekkürler.
Yandı mutfak.
Geldim.
Oğlum sen ne yapıyorsun moruk ya?
E ne yapıyorum? Deniz'in yüzüne bakmadım işte söylediğin gibi.
Abi sen beni doğru anladığına emin misin? Gerçekten. Uzaktan nasıl görünüyorsun biliyor musun? Yani onun iş arkadaşına şu an asılıyor gibi duruyorsun.
Ha evet. E, bilerek yaptım, öyle konuştuk ya işte, Deniz de kıskanmıştır.
Kıskanmıştır, hatta aşık bile olmuştur.
Yok canım o kadar değil de. Belki o da olur bir gün yani.
Bekle olur. Bekle olur yani.
Nasıl belki de olur?
Bekle, bu şekilde böyle bekle olur.
Ben yine yanlış bir şey mi yaptım?
Ben bir lavaboya gidip geleyim.
Bak şimdi bakışa bak şimdi çaktırmadan bak. Çaktırmadan bak nasıl bakacağım bak şimdi. Ha, ha aldın mı rüzgarı? Ha?
Aldım.
Ha. Bu mutfakta ne oluyor abi? Ateşten beyinler mi yanıyor? Gidiyor mu beyinler? Ne oluyor yani? Ben anlamıyorum. O senin dediğin bu arada çalışır. Yani olur yani ama bu durumda değil. Belli ki rekabet var aralarında, iş arkadaşlığı falan. Burada olmaz o dediğin şey.
Tuvalet yok, gitmeyeyim.
İremciğim, bunların arasında bir şey var demiştin sen ama öyle görünmüyor.
Aa, saklıyorlar Ercüment Bey.
Saklıyorlar.
Tabii canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.